Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, Kabe-i Muazzama'dan geceniz mübarek olsun. Allah Azze ve Celle yapmış olduğumuz ibadetlerimizi, salih amellerimizi kabul eylesin. Bir tarafımız Kabe-i Muazzama'da Allah Azze ve Celle'nin kıblesine yüzümüzü, gönüllerimizi dönmüşken diğer taraftan da Rabbimiz Celle Celaluhu'ya dualar ediyoruz. Allah Azze ve Celle Filistin'deki, Gazze'deki kardeşlerimizi İsrail belasından kurtarsın diye zalimlerin, o kafirlerin, o müstekbirlerin Müslümanlara yapmış oldukları zulümden tez zamanda Allah onları halas eylesin, kurtarsın. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki onlar, o Beni İsrail her ne zaman harp için, savaş için ateşi yaksalar Allah onların ateşini söndürür. Onlar yeryüzünde ifsat çıkartmak isterler, koştururlar, didinirler, uğraşırlar, yeryüzünü ifsad etmeye çalışırlar. Allah Azze ve Celle onların ateşini söndüreceğini söylüyor. İnşallah tez zamanda Allah'tan duamız, ilticamız, Rabbimiz Celle Celaluhu'dan niyazımız odur ki tez zamanda bu İsrail belasından bütün ümmeti Muhammed'i kurtarır. Başta Gazze'yi, oradaki Müslüman kardeşlerimizi. Onlara kim destek oluyorsa Rabbim Celle Celaluhu onlar kahru perişan eylesin. Amerika'nın gücünü ve onlara yardım eden bütün destekçilerin gücünü Rabbim kırsın. Müslümanları bu işte galip ve muzaffer eylesin. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.